Merhaba saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFX'ten Fatih Toprak ben. Bugün sizlerle beraber günlük bültenimizi inceleyeceğiz. Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edebilir? beş Mayıs Çarşamba hafta ortasında Fransa başta olmak üzere Almanya, Euro bölgesi ve A B D'den hizmet sektörüne ilişkin P M I verileri sonuçlarına ulaşacağız. P M I verileri dışında günün en önemli verileri ise hiç şüphesiz ki tarım dışı istihdam verisinin öncü göstergesi olarak bilinen A D P tarım dışı istihdam değişiklik ve İ S M imalat dışı P M I olarak kaydedilmiştir. P M I verilerine ilişkin teorik bilgilendirmeye pazartesi günü gelişmeler içerisinde verdiğimiz detaylara tekrardan ulaşabilirsiniz. Haftanın üçüncü işlem gününü değerlendirdiğimizde Euro dolar, dolar Türk lirası ve Gold pariteleri ile Nasdaq yüz endeksi fiyatlanma davranışı dikkate alınabilir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendi sona erdi. bir yirmi altmış beş ve bir yirmi bir onun altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bir on dokuz doksan beşin kırılması durumunda ise bir on dokuz elli iki ve bir on dokuz on sekiz seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir yirmi altmış beş ve bir yirmi bir onun üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir yirmi bir elli ve bir yirmi bir seksen beş seviyelerine kadar yükselişler izlenebilir. Sterlin dolar günlük analiz. Sterlin dolar günlük analizimizi incelediğimizde bir otuz dokuz yirmi beşin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bir otuz sekiz seksenin kırılması durumunda ise bir otuz sekiz elli ve bir otuz sekiz yirmi seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir otuz dokuz yirmi beşin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir otuz dokuz yetmiş ve bir kırk on seviyelerine kadar yükselişler izlenebilir. Dolar Japon yeni günlük analiz. Dolar Japon yeni günlük analizimizi incelediğimizde yüz sekiz seksen ve yüz dokuzun üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak yüz dokuz altmış üçün geçilmesi durumunda ise yüz dokuz doksan beş ve yüz on yirmi bir seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise yüz sekiz seksen ve yüz dokuzun altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile yüz sekiz elli beş ve yüz sekiz yirmi dokuz seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Dolar Türk Lirası günlük analiz.
Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde indikatör alt noktası olan sekiz yirmi üçün üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak sekiz otuz dört doksanın geçilmesi durumunda ise sekiz otuz dokuz ve sekiz kırk üç seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise sekiz yirmi üç ellinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile sekiz yirmi ve sekiz on yedi seviyelerine kadar düşüş baskısı izlenebilir. Ons altın günlük analiz. Ons altın günlük analizimizi incelediğimizde bin yedi yüz elli yedi ve bin yedi yüz altmış altının üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak bin yedi yüz doksan sekizin geçilmesi durumunda ise bin sekiz yüz yedi ve bin sekiz yüz on altı seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bin yedi yüz elli yedi ve bin yedi yüz altmış altının altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bin yedi yüz kırk dokuz ve bin yedi yüz kırk bir seviyelerine kadar da satış baskısı izlenebilir. Gümüş günlük analiz. Gümüş günlük analizimizi incelediğimizde yirmi altı on dokuzun üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak yirmi altı altmış sekizin geçilmesi durumunda ise yirmi yedi ve yirmi yedi yirmi altı seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise yirmi altı on dokuzun altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile yirmi beş doksan altı ve yirmi beş yetmiş seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde kanal üst noktası olan altmış beş otuz sekizin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak altmış altı ellinin geçilmesi durumunda ise altmış yedi ve altmış yedi altmış beş seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise altmış beş otuz sekizin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile altmış dört seksen dokuz ve altmış dört yirmi beş seviyelerine kadar düşüş baskısı izlenebilir. DAX otuz endeksi günlük analiz. DAX otuz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde bant hareketine son verdi. on beş bin yüz yirminin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak on dört bin sekiz yüzün kırılması durumunda ise on dört bin yedi yüz ve on dört bin altı yüz yirmi beş seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on beş bin yüz yirmi üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on beş bin iki yüz beş ve on beş bin iki yüz yetmiş beş seviyelerine kadar da yükseliş baskısı izlenebilir. Nasdaq yüz endeksi günlük analiz. Nasdaq yüz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde bant hareketine son verdi. on üç bin yedi yüz beşin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır.
Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak on üç bin beş yüz onun kırılması durumunda ise on üç bin dört yüz beş ve on üç bin iki yüz doksan seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on üç bin yedi yüz beşin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on üç bin sekiz yüz ve on üç bin sekiz yüz doksan seviyelerine kadar yükseliş baskısı izlenebilir. Bitcoin günlük analiz. Bitcoin günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendini sonlandırdı. elli beş bin dokuz yüz ve elli yedi bin yüzün altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak elli üç bin yedi yüz doksan üçün kırılması durumunda ise elli iki bin beş yüz ve elli bir bin yüz seksen sekiz seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise elli beş bin dokuz yüz ve elli yedi bin yüzün altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile elli sekiz bin ve elli dokuz bin üç yüz otuz beş seviyelerine kadar yükselişler izlenebilir. Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için BalansFX kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Siz de açıklama kısmından web sitemize gidebilir, işlemlere başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.